Aa, bu kendi kendine çıkabilen bir şey miydi ya? Patlasın bu bir. Üstte de mi var? Üstte de var ikincisi. Üsttekine gitmemize gerek yok. Bunlar doğal oluşamıyor galiba. Üçüncüsü lan. Oha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 2. sezonun 2. bölümündeyiz. Arkadaşlar video dışı bir maden yaptım hemen. Video dışı dediğim kayıtı var. Sadece yüzüm falan gözükmüyor, konuşmuyorum. Bu kadar demir buldum. O kayıt da şimdi gelir zaten.
Aa, bu kendi kendine çıkabilen bir şey miydi ya? Patlasın bu bir. Üstte de mi var? Üstte de var ikincisi. Üsttekine gitmemize gerek yok. Bunlar doğal oluşamıyor galiba. Üçüncüsü lan. Oha.
Gördüğünüz gibi bu kadar şey bulduk. Bugün bunları çevireceğiz. Bir de Nether portalı kuracağız şu anda kendimize hemen. Böyle bir video yapacağım. Kısa falan olacak. Bayağı kısa olacak hatta. Şunu da ver bana. Bir stack oldu tam. Şimdi biz bir end portalımızı kuralım. End portalı nereden çıktı? Nether portalımızı? Oyuna ne oluyor gene kasıyor? End portalını buraya kadar kuracağım. Şimdilik tabi. 1. Ne oluyor oğlum? 2 3 4. 1 2 3. Bitti. Şimdi hemen portalımızı yakalım. İnşallah güzel bir yerde doğarız. Bir saat sonra geliyor. Ben niye benim FPS'im böyle düşük? 20 tane mod yüklü şu anda. Baya kötü FPS'im ya. Böyle sadece bakıp çıkacağım, oynama gibi bir şey yok. Çünkü Nether'da oynayamayız. Yani nasıl bile ne değiliz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yerde doğduk. Bura güzel. Şuralara bir bakalım. Burada gaz var. Gaz ölmeyelim. Oha, şey var. Fortress var lan. Fortress var. Kaç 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 buradan, elmas setimiz yok. Çık buradan, gir geri içeri. Buradan gir geri içeri, çıkalım buradan. Vurdu zannettim son anda portala. Bak oyuna bir şeyler olup olup duruyor ya. Çanklar niye düzgün yüklenmiyor? Çakma elimizden alalım. Şimdi arkadaşlar bugün son eşyalarımızı yapacağız demirli ve diğer bölüm hatta ben galiba yarısından var. Bu gece full şey yapacağım. Full elmas kazacağım arkadaşlar bu gece full yani.
12'ye 1'e kadar full elmas arayacağız. Ve onu da videoya alacağım ben. Şu anda bir şey kalmadı galiba artık demirle yapabileceğimiz. Yapılabilecek her şeyi yaptık. Şöyle bir şuraya da bir şey katacağım. Şöyle bir dekorasyon.
Oha lan, şaka mı?
Nasıl? Bence ikinci bölüme göre çok iyi başlangıç. Demir setimiz full. Artı bir ton demirimiz. Hayır hayır. Abi de size şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar videoda tam 3 tane, hatta bunu da sayarsak tam 4 kere şey buldum. Adını unuttum. Neydi bunların adı? Şarjlı Creeper buldum. Bu şarjlı galiba. İnşallah öyledir. İnşallah mod değildir. Yanlış bilmiyorumdur herhalde ya. Mod değildir. Çünkü mod FPS modu, yani gidip kastıracak bir şey katamazlar. Niye kastırsın? Çünkü etrafında doku var şeyin. Yani şarjlı Creeper'ın. Bence değildir ama 4 tane yakın şey buldum yani. Şarjlı Creeper eğer ama modsa siz bana yorumlardan yazarsınız. Ya hiçbir şey kalmadı ya. Kır şunları kır. Bu arada ben arkadaşlar çoğu şeyleri video içinde, video dışında yapıyorum. Tabii kayıt alıyorum ama şu anda bile ne görüyorsunuz ki ne nasıl kasıyor yani oyun. Oyunda bir şeyler var. 20 tane mod yüklüyoruz, gene kasıyor. Tamam bence arkadaşlar bölümde. Diğer bölümde elmas eşyalara geçmiş olacağız. Tarım yapacağız. Falan arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Eğer video sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.